Yani her gün trafikte gözümüzün önünde olan o metal plakalar var ya, işte onlar sessiz sedasız bir devrimden geçiyor. Arabalarımızın adeta kimliği olan bu plakalar neden ve nasıl dijital bir hal alıyor? Gelin bu yeni döneme şöyle bir yakından bakalım. Şöyle bir düşünelim mi? Ya o basit metal parçası aslında sahteciliği önleyen, güvenliği tavan yaptıran ve o bitmek bilmeyen bürokrasiyi azaltan dijital bir anahtara dönüşse? Kulağa bilim kurgu gibi geliyor belki ama Türkiye'de atılan yeni adım tam olarak bunu vaat ediyor. Gerçekten de. İşte her şey Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu'nun yani TÜŞOF'un bu resmi duyurusuyla somutlaştı diyebiliriz. E, kapakta da görüyorsunuz zaten araç plakalarında yeni dönem başlıyor. Peki güzel de bu yeni dönem tam olarak ne demek? Gelin detaylarına inelim. Evet, bu dijital dönüşümün kalbinde yatan şey aslında çok tanıdık bir teknoloji, kare kodlar. Hani şu telefonumuzda okuttuğumuz küçük siyah beyaz kareler var ya, işte onlar. Peki bu sistem plakalarda tam olarak nasıl işliyor? Şöyle ki artık basılan her yeni plakanın üzerinde kendine özel on iki haneli bir seri numarası ve bir de kare kod bulunuyor. Bu ne anlama geliyor? Artık her bir plaka dijital olarak benzersiz ve anında takip edilebilir demek. Tıpkı bizim T C kimlik numaramız gibi her aracın da artık dijital bir parmak izi oluyor. Sahtesini yapmak neredeyse imkansız hale geliyor.
Tamam, sistem güzel, teknoloji harika ama akla şu soru geliyor. Neden şimdi? Yani yıllardır kullandığımız plakaların neyi eksikti de böyle bir değişime gidildi? Hangi sorunlar bu teknolojik atılımı zorunlu kıldı? Aslında meselenin tek bir sebebi yok. Amaç oldukça çok yönlü. En başta güvenlik güçlerinin başını en çok ağrıtan konulardan biri olan sahte plakalar var. Biliyorsunuz birçok yasa dışı olayda bu sahte plakalar kullanılıyor ve tespiti de çok zor oluyordu. İşte bu yeni dijital sistem her plakayı benzersiz kılarak sahteciliğin kökünü kazımayı hedefliyor. Tabii bununla birlikte adli vakalarda araçların tespiti hızlanacak, bürokrasi azalacak ve genel olarak trafik güvenliği artacak. Kısacası tam bir dijital veri tabanı oluşturuluyor.
Bakın durumun ciddiyetini Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu Başkanı Fevzi Apaydın'ın şu sözleri çok net özetliyor aslında. Diyor ki, yeni sistem sahte plaka kullanımını önemli ölçüde azaltacak ve trafik güvenliğini artıracak. Asayiş olaylarıyla mücadelede etkili olacak. Yani bu sadece basit bir plaka değişikliği değil, aynı zamanda çok ciddi bir kamu güvenliği hamlesi.
Peki teoriyi anladık. Gelelim şimdi işin en can alıcı, en pratik kısmına. Yani bir araç sahibi olarak bizi ne bekliyor? Hemen yarın gidip plakamızı değiştirmemiz gerekiyor mu? Sakin. Gelin sürece bakalım.
Hemen söyleyeyim, bu geçiş öyle bir gecede olmadı. Aslında arkasında planlı bir süreç var. Her şey iki bin yirmi ikinin sonunda ilgili yönetmeliğin resmi gazetede yayımlanmasıyla başladı. iki bin yirmi üç yılı boyunca tam on iki ilde bilgilendirme toplantıları yapıldı ve nihayet bir Ocak iki bin yirmi dört itibarıyla yeni tescil edilen veya değiştirilen tüm plakalar için bu kare kodlu sistem zorunlu hale geldi. Yani şu an yeni bir araba alırsanız plakanız kesinlikle kare kodlu olacak.
İşte en çok merak edilen soruya geldik. Benim plakamda kare kod yok, hemen değiştirmem gerekiyor mu? Cevap hayır, gerekmiyor. Mevcut plakanızı keyfi olarak değiştirmenize gerek yok. Peki ne zaman zorunlu? Üç temel durumda bu yeni kare kodlu plakaya geçiş yapacaksınız. Birincisi yeni veya ikinci el bir araç alıp sattığınızda. İkincisi aracınız muayeneden geçerken, yani TÜVTÜRK'te plakanız ağır kusurlu bulunursa. Üçüncüsü de plakanızı kaybettiğinizde veya hasar gördüğünde yenisini talep ederseniz. Bu üç durum dışında eski plakanızda devam edebilirsiniz.
Tamam, kare kod meselesi anlaşıldı sanırım. Oldukça net ve mantıklı bir sistem. Fakat plakalara dair kafa karışıklığı yaratan tek şey yeni teknolojiler değil. Bir de yıllardır süregelen adeta bir şehir efsanesine dönüşmüş başka bir konu var. Plakalardaki bazı harf grupları. Bu da bizi bir sonraki gizemimize getiriyor.
Eminim trafikte dikkatinizi çekmiştir. Böyle M A ile başlayıp M Z'ye kadar giden harf gruplarına sahip plakalar. Hatta belki arkadaşlar arasında ya bu plakalar ne anlama geliyor diye sormuşsunuzdur. İşte bu plakaların ardında yatan ve çoğu zaman yanlış bilinen bir hikaye var.
İnternette biraz araştırma yapsanız ya da kulaktan dolma bilgilere baksanız karşınıza hep aynı iddia çıkar. Güya bu plakalar belirli yabancı uyruklu kişilerin vergi ya da trafik sigortası gibi zorunluluklardan kaçmak için kullandığı bir tür açık kapıymış. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Gerçek bu söylentilerden fersah fersah uzakta.
Peki, madem bu bir efsane, o zaman işin aslı ne? Bu konudaki bütün o kafa karışıklığını gidermek için en doğru kaynaklardan birine, yani doğrudan bu plakaları kullanan insanların temsilcilerinden Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği'nin açıklamasına kulak verelim. Bakalım onlar ne diyor?
İşte efsane ve gerçek arasındaki fark burada net bir şekilde ortaya çıkıyor. Bu plakalar vergi kaçıranlara değil, tam tersine Türkiye'de yasal olarak ikamet ve hatta çalışma izni olan yabancı uyruklu kişilere veriliyor. Yani sigorta zorunluluğu yok diye bir şey kesinlikle söz konusu değil. Her Türk vatandaşı gibi onlar da tüm trafik kurallarına, vergilere ve sigorta yükümlülüklerine uymak zorundalar. Ayrıca bu plakalar sadece tek bir millete de ait değil, aralarında Batı Trakya Türklerinin de bulunduğu çok çeşitli yabancı uyruklu insanlar tarafından yasal olarak kullanılıyor.
Hatta işin ne kadar resmi ve kurallara bağlı olduğunu şuradan anlayın. Bu plakalar için çok net kurallar var. Öyle gelişigüzel verilmiyor. Öncelikle bu plakayı alabilmek için kişinin resmi ikamet ve çalışma izni olması şart. Sonrasında her Türk vatandaşı gibi tüm trafik yasalarına, vergilere ve sigortaya tabiler ve belki de en önemli kural, bu aracı ruhsat sahibi veya onun sadece birinci derece akrabaları kullanabilir, başkası kullanamaz. Yani her şey tamamen kayıt altında ve yasal.
Ve işte son noktayı Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği'nin Bursa Şubesi'nin şu net ifadesiyle koyalım. Aynen şöyle diyorlar: bu araçlara sahip olan üyelerimizin süresiz oturma izinleri vardır. Hiçbirinin vergi kaçırmak veya trafik sigortasından kaçınmak gibi bir düşüncesi yoktur. Sanırım bu açıklama konuyu tüm spekülasyonlardan arındırıp net bir şekilde ortaya koyuyor.
Peki tüm bunlardan ne çıkarmalıyız? İlk ve önemli dersimiz şu. Bu yeni kare kodlu plaka sistemi öyle basit bir teknoloji güncellemesi falan değil. Bu, Türkiye'de araç güvenliği ve dijitalleşme adına atılmış gerçekten dev bir adım. Yollarımızı daha güvenli hale getirecek, suçla mücadeleyi kolaylaştıracak modern bir altyapının temeli atılıyor. İkinci çıkarımımız ise biraz daha genel bir ders aslında. Bu M A M Z plaka olayı bize gösteriyor ki yollarda ya da internette gördüğümüz her şeye hemen inanmamak lazım. Doğru bilgiye ulaşmak, araştırmak ve ön yargılardan kaçınmak. İşte bunlar şehir efsanelerine karşı elimizdeki en güçlü kalkan. Ve gelin bu konuyu zihinlerimizi kurcalayacak bir soruyla kapatalım. Unutmayın, bu kare kod meselesi sadece bir başlangıç. Arabalarımız her geçen gün daha da akıllanırken onların bu dijital kimlikleri gelecekte nasıl bir evrim geçirecek? Belki de bir gün plaka, aracın üretildiği andan hurdaya çıktığı ana kadarki tüm geçmişini içeren bir dijital pasaporta dönüşür, kim bilir? Gelecek bize daha ne gibi sürprizler hazırlıyor dersiniz?